Hepinize merhaba dostlarım. Ben Muhammed Fatih. MFSoftware Blog ve Seyyar Yazılımcı yazılım tartışma forumu sitelerinin kurucusuyum. Hatta 3 bağlantı daha diyor. Tıkladığımızda buradan sitelerimi ve sosyal medya hesaplarımı görebilirsiniz. React Native serüvenimizin yeni bölümüyle karşınızdayım dostlarım. Bu bölümde ise sizlerle beraber mobil uygulamalarımız içerisinde sıklıkla gördüğümüz, yani belli bir kısım veya belli bir video falan oluyor bazı. Yani özellikle bunu sosyal medya uygulamaları kullanılıyor. Bunun haricinde normal bir stok yönetim gibi veya işte raporların tutulduğu belli bir sistemi raporlar tutulduğu bu uygulamalar olduğunda buradaki verileri WhatsApp ile veya farklı bir şekilde hangi iletişim medyasını kullanıyorsanız bunlar aracılığıyla nasıl bir şekilde gönderilir, nasıl bir şekilde paylaşılır bundan bahsedeceğim dostlarım. Söz daha fazla uzatmadan hemen kütüphaneye geçelim diyorum. Kütüphanemiz React Native Share dostlarım. React Native Share ile biz uygulamamız içerisinde belli nasıl bir şekilde söyleyeyim ben size. Şu şekilde vardı. NPM. Aynen buradaydı. Biz mesela bir uygulama paylaşa basınca bakın bu şekilde uygulamalar çıkıyor değil mi? Peki biz bunu uygulamamız içerisinde nasıl bir şekilde yapabiliriz? Yani buradaki iki tane kütüphane linkini de vereceğim zaten aynı zamanda size. Burada React Native Share ile uygulamamızın içerisindeki verileri veya işte belli bir kısmı, belli bir item, yani list item'ı nasıl bir şekilde paylaşabiliriz? Bundan bahsedeceğim dostlarım. Söz daha fazla uzatmadan hemen kodlama kısmına geçelim. Öncelikle buradaki npm install react native share alıyorum, kopyaladım. Daha sonra uygulamamın içerisine geliyorum. Burada clear dedim. Bakın bölüm 100 diyor. Bu da bölüm 100 diyor. Buraya geldim. Sudo dedim. Burada komutu yapıştırdım. Tire tire save dedim. Şifremi giriyorum. Şifremi de girdikten sonrasında burada kurulum işlemini gerçekleştirecek. Zaten kurulumu gerçekleştirdi. Alt terminalimi açıyorum. Sudo npm run android diyorum ve buradan şifremi girdim. Herhangi bir şekilde sıkıntımız yok. Burada yavaş yavaş kendisi kurulumları gerçekleştiriyor. Bakın burada yavaştan buldu. 100. derse gelmişiz ama bu arada vallahi iyi ilerlemişiz. Tam %85, %85, %94 dedi. Bu kura dursun kenarda. Şimdi dostlarım ben burada ne yapacağım? App.js'in içerisine geliyorum. Burayı tamamen siliyorum. Rf dedim. Class app buraya geldim. Props'u yazıyorum. Daha sonrasında buraya geldim. Safe Area View'umu yapıştıralım. Safe Area View buraya gelip Style Flex 1 Background Color FFF dedim. Tamamdır. Buraya gelip buna ek olarak bir tane Touchable Opacity koyalım. Hatta bunu şöyle yapalım. Ortalayalım. Justify Content Center, Align Item Center. Buraya gelelim. Touchable Opacity Text Bunu bu şekilde yaptım. Buna bir stil verelim. Şöyle background color, padding'i 15, border radius'u 10 dedim. Buraya gelelim. Uygulamayı paylaş dedim. Herhangi bir şeyde sıkıntımız yok. Buraya gelip veriyi paylaş şeklinde yapalım. Ya direkt paylaş yazsak daha iyi olur. Buraya gelelim. Style içerisinden color, daha sonra font weight bold şeklinde ayarladım. Herhangi bir şeyde sıkıntımız yok. Tıklanılıyor da herhangi bir şeyde sıkıntımız yok. Daha sonrasında bana diyor ki eğer ki sen bunu kullanmak istiyorsan import share kısmını buradan alacaksın diyor. Buradan geldim. Yapacağım olay paylaş diyelim. Daha share button. Bunu bu şekilde aldım ve bunu düzeltiyorum. Bunu buraya koydum. Herhangi bir sıkıntımız yok. Şimdi dostlarım ben buraya share butonu bağlayayım. Share button. Buraya gelip alert yazdığımda herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Ben buraya geldim bastım. Herhangi bir sıkıntım yok. Tamam. Güzel. Şimdi dostlarım benim yapacağım ikinci olay nedir? Buradaki share option yapısını yazmak. Şimdi options yapısı nedir diye soracak olursanız dostlarım, burada belli mesajımızı yazabiliriz. Bakın burada adam bastı. Şurada bir bazı uyarılar, yani bazı mesajlar olabiliyor. Mesela mesajımızın ismi ne olsun? Mesaj. Adam harbiden yapmış uygulamayı. Yapmış uygulamayı şeklinde yazdım. Tamam. Bunu yazdıktan sonrasında yapacağım olay nedir? Share open. Share open'ı yazdım. Daha buna baktığınızda şöyle bir içerisinde obje alıyor. Objenin içerisinden neler alıyor? Mesela baktığınızda burada mesaj kısmını alıyor ve dismiss action, dismissed action bu iki yapıyı alıyormuş. Buraya gelip mesajı yazarsam, buraya mesajı yazdım. Force mıydı? Dismissed. Tamamdır. Bu dismissed mıydı? Neydi? Bir tane bir şey vardı. Dismissed action. True. Buna ek olarak bir şey vardı. Force dialog true şeklinde. Tamam, bunu yazdık. Hatta bu neden olmuyor mu? Force dialog true, tamam. Then burada bir şey vardı. Neredeydi? Aynen. Then ve catch kısmında bu şekilde alırsak Console.log res ve catch kısmını şöyle yazarsam console.log error şeklinde. Sıkıntımız yok şu an. Şimdi dostlarım, ben burada share'a bastığımda, yani buradan paylaşa bastığımda diyor ki adam harbiden yapmış uygulamayı diyor ve burada neyle paylaşacaksam bunlar çıkıyor dostlar. Yani efsane bir şey oldu yani şu an. Paylaşa bastım. Yani normal gerçek bir cihazda, yani gerçek cihazdan kastım. Eğer ki siz bunu yaptınız, APK aldınız ve kendi cihazınızda kullanmak istiyorsanız buradan yazıp, yani anını söyleyeyim, WhatsApp olsun veya farklı bir şeyler falan olsun. Artık hani değişir sizin uygulamanızda. Hangi uygulamalar olduğunda mesela isim vermek istemiyorum tam şu an. Siz buradan bastığınızda uygulamaya buradaki mesaj oraya gider. Hatta kopyaya bastığınızda buradan Chrome üzerine de şuna basarsam no thanks diyeyim. Buraya yapıştırıp şöyle uzunca basarsam bakın oradaki mesajı almış oldum. Yani normalde ne oluyor? Siz oradaki ikona bastığınızda, yani şuradan paylaşa basıp buradaki gelen ikona bastığınızda buradaki mesajı aslında almış oluyorsunuz. Burada da herhangi bir şeyde sıkıntı yok. Uygulamanız içerisinde de buradaki işte metin olsun veya farklı bir şey olsun. Bunu rahatlıkla paylaş kısmından uygulamanız içerisinde rahatlıkla kullanabilirsiniz dostlarım. Cümleyi tam toparlayamadım. Şimdi bunu nerelerde kullanabilirsiniz bundan bahsedeyim. Örneğin ufak bir sosyal medya uygulaması yaptınız kendiniz için, yani bunu globale değil de kendi arkadaşlarınızla paylaşabileceğiniz, fotoğraf, video paylaşabileceğiniz bir sosyal medya yaptınız diyelim. Veya buna ek olarak deep linking, yani bunu ileride anlatacağım. Deep linking ile buradaki URL içerisinde, yani belli bir, hani nasıl şöyle söyleyeyim, bir web sitesinin slug kısmı gibi. Aynı şekilde mobil cihazda da yaparsınız. Daha sonra bunu o uygulamayı kullanan kişiye gönderdiğinizde o uygulamadan o slug'a gelip belli kısmı, belli sayfayı açtırma işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz dostlarım. Yani bu tamamen sizin hayal gücünüzde kalmış bir şey. Anlatacaklarım bu kadar dostlarım. Biraz karmaşık veya zor gelebilir, anlıyorum. Özellikle öğrenme süreci içerisinde olduğumuz için bunlar son derece doğaldır. Bu kısımda yapmanızı istediğim tek şey istikrarlı ve azimli olmalısınız. Bolca pratik yapmalısınız dostlarım. Bu dediklerimi hayat felsefenizi yaptığınız sürece başarı sizler için hiçbir zaman kaçınılmaz olacaktır. Bunun garantisini net bir şekilde verebilirim dostlarım. Diyeceklerim bu kadar dediğim gibi. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi ve takıldığınız yerde de mutlaka yorum yapmayı unutmayın dostlarım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve kodlamayı asla ihmal etmeyin.